Bismillahirrahmanirrahim. Emri bil Maruf Derneği olarak susuzlara su götürmeye, açlara lokma olmaya devam ediyoruz. Rabbim tüm hayırseverlerimizden razı olsun. Bugün de inşallah Emri bil Maruf Derneği olarak Gazze şehitleri su kuyumuzu açacağız. Rabbim tüm hayırseverlerimizden razı olsun. Tanzanya'dan tüm Türkiye'ye selam ve sevgiler olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Emri bil Maruf Derneği olarak Tanzanya'dayız. Gazze şehitleri su kuyumuzu açacağız. Rabbim bu hayırda emeği geçen tüm hayırseverlerimizden sen razı ol.
Mradi huu kutupatia maji kwa furaha, kwa shangwe na sherehe.
Bu suyu buraya getirdiğiniz için çok teşekkür ederiz diyor.
Asante sana. Asante sana Uturuki, asante sana. Asante sana Uturuki.
Tanzanya'dan tüm Türkiye'ye selam ve sevgiler olsun. Esselamu Aleyküm. Emri bil Maruf Derneği olarak umutsuzlara umut olmaya, açlara aş olmaya, susuzlara su olmaya devam ediyoruz. Rabbimin izniyle bugün de inşallah Gazze şehitleri su kuyumuzu açacağız. Rabbim tüm hayırseverlerimizden razı olsun. Allah hayırlarınızı kabul eylesin. Burada gerçekten suya çok büyük ihtiyaç vardı. Suya erişim çok zordu. Çocuklar sabah uyanıp erkenden okullarını ihmal edip su almaya gidiyorlardı. Kadınlar erkenden ev işlerini bırakıp su almaya gidiyorlardı. Ama artık gitmeyecekler çünkü mahallelerin ortasında bir su kuyusu var. Rabbim tüm hayırseverlerimizden razı olsun inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Rabbim tüm hayırseverlerimize razı olsun. Bu suyun berraklığı gibi hayırseverlerimizin de günahları inşallah tel tel dökülsün. Onların sevap hanelerine birer birer işlensin inşallah. Rabbim her iki cihanda onları muzaffer eylesin, temiz eylesin. Tanzanya'dan tüm Türkiye'ye Gazze şehitleri su kuyusundan Emri bil Maruf Derneği olarak selam ve sevgiler olsun. İnge, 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 inge. Pole pole, pole pole.
Chezeni.
Ndundu kanta kadija kifilimbi aja. Alafu na maana mtao kipindi kile. Kipindi hiki
Musa anaonekanika.
Wale washenzi wale wenzako tukutana nao chuoni wachukue kule chuoni.
We.
Wanakataa hela afu mama anataka bure.
Sikitisha ile ujue.
Kule
Sema hapa sasa hivi nyama hii nitainani tu nikate kidogo tu nikange nile tu ugali sasa hivi hapa nilale zangu.
Kama nyama zile pale hajazila pale hivi kweli nyama kweli za mbuzi zile.
Joto Ugali viwiki kwa sababu nitaikia hapo na iache moto mdogo mdogo.
Bismillahirrahmanirrahim diyerek Emri Bil Maruf Derneği'nin 3 nolu su kuyusunu birazdan açacağız. Rabbim tüm hayırseverlerimizden razı olsun. Allah hayırlarınızı kabul etsin inşallah. Siz kilometrelerce öteye ihsanda bulunuyorsunuz. Rabbim de sizlere hem bu dünyada hem ahirette ihsanlarda bulunsun. Ecrinizi kat be kat karşılık olarak hem bu dünyada hem ahirette sizlere nasip etsin inşallah. Rabbim her birlerinizden birer birer razı olsun. Allah hayırlarınızı kabul eylesin. Rabbim hayırlarınızı kabul eylesin. Tanzanya'dan tüm Türkiye'ye selam ve sevgiler olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Rabbim Emri bil Maruf Derneği olarak Afrikalara geldik. Su kuyumuzu açıyoruz. Rabbim tüm hayırseverlerimizden sen razı ol. Onların hayırlarını boşa çıkarma Rabbim. Onlar kilometrelerce öte ihsanda bulundu. Sen hem bu dünyada hem ahirette onlara ihsanda bulun ya Rabbim.
Kwa kutuletea kisima tunasema asante. Tunaomba Mungu atusimamie kisima hiki kiwe salama na kiishi kwa milele. Amina.
Amin. İnşallah, inşallah, inşallah. Yani çok mutluluğu gözünden okuyor zaten annemizin. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Emri Bil Maruf Derneği olarak Tanzanya'dan tüm Türkiye'ye selam olsun. Esselamu Aleyküm. Esselamu Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Rabbim tüm hayırseverlerimize razı olsun. Burada sular berraklaştıkça, aktıkça Rabbim de sizlerin günahlarınızı bağışlasın. Ruhlarınızı berraklaştırsın inşallah.
Mikono, usoni na kichwani, sawa eh? Haya.
Allah, maşallah. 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 Ne kadar mutlu maşallah. Ha. Ha.
Anawini hapo, nawini wote. Wajiloweshe.
Maji jiu.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.